Sevgili izleyiciler, Van Polisi kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesine devam ediyor. Değerli izleyenler, ekipler Tuşba ilçesinde operasyon düzenledi. Operasyonda hırsızlık suçundan 19 yıl 7 ay hapis cezası bulunan firari şahıs polis tarafından saklandığı bir evin çatısından yakalandı.
Van polisi kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlulara yönelik mücadelesine devam ediyor. Ekipler Tuşba ilçesinde hırsızlık yapan kişi ya da kişilerin yakalanarak adalete teslim edilmesi için bir operasyona imza attı. Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği tarafından yapılan çalışmalar kapsamında bina içerisinde muhafaza altına alınmış olan eşya hakkında hırsızlık suçundan aranması olan bir kişi ikamet ettiği evin çatısında yakalanarak gözaltına alındı. 19 yıl 7 ay hapis cezası bulunan şahıs yapılan işlemlerin ardından cezaevine teslim edildi.